Start.
Merhaba, bugün sizlere SüperPass S P yüz yirmi cihazının manyetik kilit, basaç kilit ve buton bağlantılarını göstereceğim. Öncelikle cihazımızın arka tarafındaki soketlerinden artı ve eksi uçlarını belirliyorum. Burada zaten cihazımızın arkasında hangi ucun hangi renkte olduğu direkt belli oluyor. on iki volt ve G N D uçlarını kullanacağız. on iki volt ve G N D kırmızı ve siyah uçlarımız. Genel olarak cihazlarımızda artı ve eksi uçlarımız kırmızı ve siyah uçlardır. on iki volt üç amper adaptörümüzün artısını artıya, eksisini eksi ucuna bağlayıp cihazımızın enerji kısmını bağlamış oluyorum. Sonrasında cihazımızın kilit kontakları, kontakları için kullanacağımız kablolarımız push ve lock uçlarıdır. Normaldeki cihazlarımız artı ve eksi üzerinden kontaklanarak çalıştırılır kilitlerimiz ama bu cihazımızda push ve lock ucu kendinden kontaklıdır. N O ve N C özelliğini ayarlamak için cihazın arka tarafındaki jumper'dan ayarlamasını yapıyorum. Burada push ve lock, lock artı, push eksidir. Manyetik kilitte artı ve eksiye dikkat etmemiz gerekiyor. Basaç kilit bağlayacağım ilk önce. Bunda artı ve eksi önemli değildir. Direkt bağlayabilirsiniz. Ama diyot kullanacağınız zaman bağlamanıza, bağlantınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Kilit için gerekli olan bağlantıyı da yaptım. Push ve lock uçları. Şimdi buradan cihazın arka tarafındaki jumper'ı N C kısmından fabrikasyon N C olarak geliyor. N O kısmını alacağım. Burada jumper'ımız zaten belirgin. Direkt N C kısmından N O kısmını alıyorum. Şöyle göstereyim. Ardından cihazımızın kapağını yine kapatıyorum. Sonrasında elektriğimi verip bağlantımı test ediyorum. Cihazımız açıldı.
Şimdi test edelim. Ben daha önceden belirlediğim şifremi giriyorum. bir, iki, üç. Direkt tuşladığımda kilidimiz açılıyor. beş saniye süresi vardır. Sonrasında kendini direkt kilitliyor. Tekrardan deniyorum. Şu an kapım kapalı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şifremi girdikten sonra kilidim açıldı. Geçiş yapmam izni verdi. Sonrasında kapı kilitlendi. Şimdi manyetik kilit bağlantısına geçelim. Yine elektriğimizi kapatıyoruz. Push ve lock uçlarındaki basacın kablosunu ayırıp manyetik kilit bağlantısını yapacağım. Burada dediğim gibi lock ucu artıydı. Manyetik kilidin artısına artıyı bağladım. Push ucu da eksiydi. Onu da eksi ucuna bağlıyorum. Sonrasında yine cihazımızın arkasındaki jumper'ı değiştirmem gerekiyor. N O'yu almıştık demin. Şimdi tekrardan N C'yi alacağım. Tekrardan jumper'ın N C kısmını aldım.
Arka kapağını tekrardan kapatıp soketimi takıyorum. Şimdi buton bağlantımı da yapayım. Buton içinde burada belirtilen open ve indoor uçlarımız var. Bu alt soketteki bir ve iki uçları. Yani renk olarak turuncu ve maviye denk geliyor. Buton kısmında direkt bağlayabilirsiniz. Bu şekilde bağlantılarımızı bitirdik. Şimdi elektriğimi veriyorum. Direkt manyetik kilidimiz çalıştı, mıknatıs tuttu. Cihazımız da açıldı. Şimdi şifremi tuşluyorum. Kilidimiz kapalı. Şu şekilde göstereyim. Şifremi girdikten sonra kapım açıldı. Süresi bittikten sonra tekrardan kendini kilitleyecek. Kilitledi. Şimdi butonla deneyelim. Butonuma basıyorum. Kapım açıldı. beş saniye röle süresi bittikten sonra kilidim kendini tekrardan kilitliyor. Bu şekilde manyetik basaç kilit bağlantılarını yapabilirsiniz. Butonla da giriş çıkışı sağlayabilirsiniz. Cihazımız bu şekildedir.